Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda son zamanlarda trend olan ve dekorasyonlarda fazlaca kullanılan duvar aksesuarları yapacağım. Bu aksesuarları çoklu olarak kullanmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Ben de bu yüzden 6 farklı aksesuar yapacağım. İlk aksesuarım için bu aynanın çerçevesini kullanacağım. Bunun için çerçevenin kenarlarındaki fazlalıkları maket bıçağıyla kesiyorum. Daha sonra doğal rafya ile çerçeveyi kaplıyorum. Rafyadan 40'ar santim uzunluğunda kestiğim parçaları çerçevenin etrafına geçiriyorum. Bu işlem bittikten sonra aynayı silikon ile yapıştırıyorum. Ve rafyaların aynı boy olması için fazlalıklarını kesiyorum. İkinci aksesuarım için bir kasnak ve ahşap mandallara ihtiyacım var. Mandalların arasındaki yayları çıkarıyorum. Daha sonra silikonla mandalları kasnağa yapıştırıyorum. Son olarak da mandalların üst kısmındaki yayın izi hoşuma gitmediği için jüt ip yardımıyla orayı kapatıyorum. Diğer aksesuarım için kavanoz kapağına silikon ile çöp şişleri yapıştırıyorum. Boylarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha sonra orta kısmına kapak boyutunda kestiğim kartonu yapıştırıyorum. Ve üstünü jüt ip ile kaplıyorum. Rafyayı çubuklardan birine düğüm yaparak bağlıyorum. Ve çubukların sırayla altından ve üstünden geçirerek sepet örer gibi örüyorum. Bu işlemi istediğiniz kadar devam ettirebilirsiniz. İsterseniz çubukların tamamını kaplayabilirsiniz. Eğer tamamını kaplamaya karar verirseniz rafyanın çubuklardan çıkmaması için çubukların üst kısmına silikon yardımıyla birer ahşap boncuk yapıştırabilirsiniz.
Bir sonraki aksesuarım makrome ipinden yapılan bir yaprak. Bunun için ben iki renk ip kullandım. İsterseniz tek renkte yapabilirsiniz. 60 cm uzunluğundaki turuncu ipi ikiye katlayarak masaya koyuyorum. Daha sonra 40'ar santimetre uzunluğundaki ipleri gösterdiğim şekilde turuncu ipe düğüm yapıyorum. Yaprağın uç kısmında tekrar turuncu ip kullanıyorum. İstediğim boyuta ulaştığımda ipleri tam olarak açılması için güzelce tarıyorum. Taramadan sonra yaprak oluşturacak şekilde iplerin kenarlarından istediğim boyuta gelene kadar kesiyorum. Bu aksesuarımda yine bir ayna çerçevesi kullanacağım. Makrome iplerini çerçeveye geçiriyorum. Daha sonra ipleri dörtlü alarak kare düğüm atıyorum. Bu şekilde bütün çerçevenin etrafını dolaştıktan sonra ikinci sıraya geçiyorum. Birinci düğümden 2 ip, ikinci düğümden 2 ip alarak tekrar kare düğüm atıyorum. Birinci sıra ile ikinci sıra arasında yaklaşık olarak 1 santimetre boşluk bırakıyorum. İkinci sırayı bitirdikten sonra uzun bir ip alarak bütün saçakları sarmal düğüm tekniği ile uzun ipe bağlıyorum. Daha sonra saçakları tarayıp ipin açılmasını sağlıyorum ve ipleri eşit olacak şekilde uçlarından kesiyorum. Yine silikon yardımıyla aynayı yapıştırıyorum.
Son aksesuarım için bir etamin kasnağı ve beyaz tül kullanıyorum. Tülü iki kat olacak şekilde katlıyorum ve kasnağa yerleştiriyorum. Daha sonra kurutulmuş otları tülün deliklerinin arasından geçirerek buket görünümü elde ediyorum. Otları sabitlemek için jüt ip ile bağlıyorum. Daha sonra yaptığım bütün bu aksesuarları çift taraflı bant kullanarak duvara yapıştırıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.